気付いてる Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES 2016'da Beşiktaş Trabzonspor maçı yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 6 Kasım'a 6 Kasım'da Beşiktaş Trabzonspor derbisi var. Beşiktaş Galatasaray maçından sonra Hatayspor maçından bir maç sonra bir maç Galatasaray derbisinden sonra bir maç sonra, maç sonra yine bir derbi oynayacak. Galatasaray 2-1 yendi. Hatayspor'a 1-0 yendi ve bu sefer yine bir derbi maçı oynayacak arkadaşlar. Yarın da saat 23.00 yani 11'de Sporting Beşiktaş maçı var çok geç saatte. Yarın da o maçı atarız. Sporting Beşiktaş maçını yarın saat 8 veya 7 gibi atarız. Nasıl olsa saat gece 23.00'da .00 arkadaşlar. Bugün Beşiktaş Trabzonspor yarın da 8 ve ve 8 veya 7 gibi Beşiktaş Sporting'i atarız. Evet hemen oyun planını yapalım. Şuraya Mario Gomez. Şöyle kuar eşmayı aldım. Mı? Tamamdır arkadaşlar. Top türünü seçelim. Nike topu olsun. tam zaten o Nike topuymuş. Genel ayarlar tamam. Başlama vuruşu diyeceğim arkadaşlar. Hemen ben arkadaşlar hem oynayacağım hem spikerlik yapacağım. Spikerlik yaparak oynayacağım. Siz de bu derbi kaç kaç biter yorumlara yazın skor tahminlerinizi. Beşiktaş mı kazanır? Trabzonspor mu kazanır? Trabzonspor'un arkadaşlar kazanması yüksek. Ben Beşiktaş'ıyım arkadaşlar. Beşiktaş'ı istiyorum ama Trabzonspor ligde lider yani büyük ihtimal Trabzonspor kazanabilir maçı ama Beşiktaş da yenmesi lazım yani bu maçı. Çünkü Hatayspor'a çok çok kötü bir muhalifiyet aldılar. O yüzden Beşiktaş'ın bu maçı yenmesi lazım. Neyse şimdi spikerliğe başlayalım. Vodafone Arena'da Beşiktaş Trabzonspor oyuncular sahaya çıkıyor değerli izleyiciler. Derbi ma maç birazdan başlayacak sevgili izleyiciler. işte Beşiktaşlı taraftarların bu görüntüsü Vodafone Arena'da muhteşem bir görüntü var. İşte Beşiktaşlı taraftarlar kendi taraftarları Beşiktaşlı oyuncular kendi taraftarlarından alkış. Trabzonsporlu taraftarlar da kendi taraftarlarından alkış alıyor. Beşiktaş'ın ilk 11'i ekrana geliyor. Mario Gomez, Kuvareşma, Sosor, Rodolfo, Beck, Marcelo Delgado, çünkü İsmail Serdar Tosic kalede de Tolga var ve şimdi de Trabzonspor'un 11 ekrana geldi değerli seyirciler maç başlamak üzere ve Vodafone Arena'da sevgili seyirciler maç başladı ve Eşiktaş başladı maça ve başladı Sosa Mario Gomez Mario Gomez Beşiktaş atağı Gomez uzaktan şutu ve gol Maç golle başladı. Maç golle başladı. Mario Gomez attı. Maç golle başlıyor Gomez. Mario Gomez. Uzaktan gelen şut kimsenin beklemediği anda maç kimse golle başlamayacak derken maç golle başladı. Mario Gomez Beşiktaş gol erken buluyor. Santra yapılıyor geliyor gol. Beşiktaş 1 Trabzonspor 0. İşte daha burada maç başladı. Bakın. Neyse. Maçta ilk düdük sesi geliyor. Ee, daha sonrasında yani Sosa şey pası var. veriyor. Gomez vuruyor ve Neyse. kimsenin beklemediği anda kalecinin de büyük hatası Neyse. gol oluyor. Kaleci aslında Neyse. böyle uzamamalı topa ama Neyse. Çok ilginç Neyse. Mario Gomez Neyse. Beşiktaş 1-0'a geçiyor Gomez'in golüyle. Neyse. Neyse. Maç golle başladı derbi. Golle başladı Vodafone Park'ta. Dakika 3. Başlattı yani, Trabzonspor. Kadın, sonra, arkadaşlar maçta 2021 kadrosu var. Şu anda biz 2021'deyiz ama maalesef bu eski olduğu için turnan altı arkadaşlar. Ben Neyse, e, maalesef ama. bunu da yapıyorum. Özür dilerim arkadaşlar ama 2016'da da yapabiliriz bence 2016'ya da uygun sonuçta evet, i̇şte Beşiktaş Trabzonspor gerçekleri de Beşiktaş Trabzonspor yani logolar da aynı oyuncular eski olsa bile logolar aynı yani 2021 kadrosu olmasa da hala Beşiktaş Trabzonspor 2016'da da yapabiliriz yani şimdi Trabzonspor hata Trabzonspor geliyor ama orada, orada son anda Andreas Beck pasını verdi Mario Gomez'e Mario Gomez Mario Gomez, Mario Gomez. Gomez gitti. Mario Gomez. Mario Gomez. Mario Gomez vuruyor. Kaleci son anda kurtarıyor. Mario Gomez vuruyor topu şutunu. Ama kaleye bulamıyor bu şutta. Kaleci kurtarıyor topu. Kaleye buluyor aslında. Korneri kullanıyor. Beşiktaş kullanıldı. Şimdi orada Gomez'e doğru Aldı topu Trabzonspor. Gerçekten. Şimdi Trabzonspor ata Trabzonspor geliyor abi şu Ardense şey yine mi geldi ya? Pozisyon olmazken. şimdi önemli bir Şimdi çaldı Tosic. Evet. Tosic'ten ayrı rahatlıkla Tosic yürüyor. Top dışarıda. Tosic. Dusko Tosic Beşiktaş gole yaklaşıyor. Çok sert bir şut Tosic'ten. Ama bu şutta kaleye bulamıyor Tosic. İkinci gole. Tosic ile yaklaşıyor Beşiktaş. Tosic dışarıya gitti top. Kale vuruşunu. Kullanıyor Trabzonspor. Kullanıldı. Kale vuruşu. Bu Şimdi Trabzonspor ata. Ben nerede olduğunu bilmiyorum. Jota. Maçta dakika 21. 3. dakikada mi, mi, mi? Mario Gomez'in golüyle Beşiktaş 1-0 önde. Trabzonspor ata uzun bir top gönderildi. Aynen. Alexis Delgado, İsmail Köybaşı, Serdar Kurtuluş, Neylesi? Neylesi? kalecisine Neylesi? döndü Tolga'ya Tolga, ya, Tolga. Meylesi, Sosa, Kocuğum, Sosa'ya doğru top. Sosa koşuyor. Kafa gelmedi Sosa'dan. Şimdi Trabzonspor geliyor. Trabzonspor atar çıkıyor. Pas geldi. Geliyor Trabzonspor. Bakalım topu Beşiktaş alabilecek mi? Topu almaya çalışacak Beşiktaş. Pas geldi. Marcelo çarptı ama. Pas geldi. Şimdi e, Trabzonspor atar. Trabzonspor hata geliyor. Gray gitti. Trabzonspor hata gerçekleşiyor. Gray gitti. Gray serildi İsmail. Jose Sosa. İsmail Kuybaşı. Marcelo. Marcelo. Quaresma. Ricardo Quaresma gidiyor. Quaresma. Quaresma. Quaresma Mario Gomez pas bekliyor. Kuvarışma gidiyor. Kuvarışma. Ricardo Kuvarışma. Kuvarışma vuruyor. Kaleci çıkardı. Kuvarışma. Ricardo Kuvarışma. Bas vermeden gidiyor. Ama kaleci geçemiyor. Kuvarışma. Jota. Jota. Trabzonspor hata. Evet. Jota. Alexis Delgado. Beç. Bek top kaybı yaptı Bek. Jota, evet. Jude, Jüge. Jude şimdi Trabzonspor ata. Trabzonspor geliyor Drive. Trabzonspor geliyor Başka Quaresma. Quaresma. Yardım istedim. Mario Gomez, Marcelo, Sosa. Şimdi. Quaresma. Şey Quaresma şey, gidiyor. Ricardo Quaresma. Quaresma. Boy, boy. Quaresma. Paris gitti ama sıyrılamıyor. Yani, Trabzonspor atağı 45 artı bir. İlk yarıda bir dakika oynanacak. Sevgili izleyiciler Jota. Trabzonspor yükleniyor. Şimdi Trabzonspor atağı, Gol pozisyonu ama orada son anda sevgili izleyiciler. Aldı topu Beşiktaş. Alexis Delgado. Değil Ve de ilk de yarı bitti. Sevgili seyirciler ilk yarıda Beşiktaş 1-0 önde giriyor. Soyunma odasına Mario Gomez'in 3. dakikadaki golüyle Beşiktaş 1-0 öne geçti. Golleri hatırlayalım. Golleri hatırlıyoruz hemen. Hemen işte pozisyon maç Sosa Beşiktaş ilk düdük gelir gelmez maçı başlattı. Sosa'nın pasında Mario Gomez kaleye baktı. Kimsenin beklemediği anda Gomez vurdu. Gol olmayacak zannetti ama maçta daha 3. dakikada Mario Gomez'i ile Beşiktaş 1 0a geçti. Ve bu ilk dakikadan başka gol olmadı. Beşiktaş ilk geriyi 1-0'ında kapattı. Bakalım ikinci golde beraber yakalayan Trabzon. Bakalım ikinci yarıda beraberliği yakalayan Trabzonspor mu olacak yoksa ikinci golü atan Beşiktaş mı olacak? İkinci yarıda hep birlikte göreceğiz bunları. Sevgili seyirciler Beşiktaş ilk yarıyı 1-0 önde kapan, kapatmıştı. İkinci yarı ve ikinci yarıya başlıyor Trabzonspor. Beşiktaş'ta ikinci yarıda değişiklik oldu. Luis Rodolfo çıktı. Cenk Tosun oyunda Beşiktaş'ta. Cenk oyuna gidiyor ikinci yarıda Beşiktaş'ta. Santra'yı yaptı şimdi. Trabzonspor ikinci yarıda bakalım. Ve Trabzonspor bir birlik beraberliği yakalayabilecek mi? Beşiktaş 2 0a geçebilecek mi? İki takım da gol bulmak istiyor. Beşiktaş 2 0a geçmek istiyor. Trabzonspor bir birlik beraberliği yakalamak istiyor. Beşiktaş atlamak istiyor. Trabzonspor beraberliği bulup bir gol daha atıp maçı kazanmak istiyor. Mario Gomez'e doğru. Mario Gomez koştu. Şimdi Top Trabzonspor'da Odu Pasını ya verdi Jota'ya Jota, ya. Jota. Mi Trabzonspor mi hata mi maçta 53. dakika Jota ne? Trabzonspor hata Hatalı ha. bir pas ha. Odu Odubajo Odu evet. Odu pasını verdi Jutge Jutge son anda Beç doğru Kuvareşme yetişemiyor Taç Trabzonspor kullanacak o Adabaç Odubajo Jota Beşiktaş'ın devam ediyor bir 3 üstünü Jota gitti. Jota Trabzonspor atağı. Jota. Jota'nın pası Alexis Delgado pas geçmedi. Pas geçmedi. Ama Andreas Beck orada gidemedi topla. Andreas Beck Beşiktaş top almaya çalışıyor. Jota. Jota'nın pası Gireye şimdi gol pozisyonu Trabzonspor beraberlik arıyor Son anda geldi orada Şimdi Beck Andreas Beck gönderdi Mario Gomez'e doğru Şimdi çabuk çıkmaya çalışıyor Beşiktaş Mario Gomez Mario Gomez gitti Kuvareşma pas bekledi. Mario Gomez, Mario Gomez. Pas <laughs> bekleyen orada Kuvareşma. <laughs> Uşak buldu Kuvareşma'yı Mario Gomez. Şut çekmeye çalışacak. Mario Gomez <laughs> vuruyor kaleci çıkardı. Mario Gomez. Üçüncü dakikadan bu yana devam ediyor Beşiktaş'ın <laughs> bir sınır üstünlüğü taç. Kullanıyor Beşiktaş. Kuvareşma. Andreas Beck. Kuvareşma tekrardan. Ricardo Quaresma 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 Ricardo Quaresma gitti. Quaresma şimdi gidiyor. Quaresma şut pozisyonu verdi. Quaresma gol pozisyonu. Quaresma vuruyor ve gol. Ricardo Kuareşma Beşiktaş 2 0 öne geçiyor Kuareşma attı golü Ricardo Kuareşma Beşiktaş aradığı ikinci golü Kuareşma ile buldu Ricardo Kuareşma e, Orada Mario Gomez Cenk Tosun Kuareşma ile birlikte sevmeye geldi Sevgili seyirciler Beşiktaş 2 0 önde Değerli seyirciler işte Beşiktaş'ın golü. Kuvareşma. Tacı kullandı burada. Bekle oynadı. Daha sonrasında Kuareşme yeniden aldı topu. Götürdü, vurdu ve kaleciyi hareket ettirmedi. Kaleci sadece bu sütü izledi. Beşiktaş 2 0a geçti. Beşiktaş 2, Trabzonspor 0. Jota çıkıyor Sanduveres. Oyuna gidiyor Trabzonspor'da da. 68'de Beşiktaş 2-0 yapıyor. Annem nerede? Odasında. ...keyfi nasıl belli etmiyor ama çok mutsuz... ...bu bir hayatı onunla göre değil... ...şeyi ...ben önce sallayın. değişikliği yapayım... ...aşk olsun onunla öyle de damla ziyan... ...perak etme onu büroya almanın yolunu bulacağız... ...ratul... ...Beşiktaş'ta değişiklik olacak... ...Marcelo ben çıkacak... ...Kelim Fıray... ...oyuna ben girecek... ...Judge... ...Judge... 2 0lık 2 üstünlüğü Beşiktaş'ın... ...3 Mario Gomez... ...68 Ricardo Quaresma... ...Judge... Rutge gidiyor. Marcelo oyundan çıkacak. Marcelo birazdan kalecisine döndü. Tolga'ya Tolga. Marcelo Beşiktaşlar oyuncu değişikliği olması için Tolga topu kornere gönderdi. Çünkü oyuncu değişikliği olacak Beşiktaş'ta. Ve evet oyuncu değişikliği Marcelo çıkıyor. <laughs> Çerifuray oyunda. Korner kullanıyor Trabzonspor orta geliyor. Gol pozisyonu. Bir kafa ve gol. Top ağlarda gol. Gol gol. Trabzonspor golü buldu. Trabzonspor golü buldu değerli izleyiciler. 2-1 oldu. Top ağlarda gol. Kornerden kullanılan top, kafa ve gol. Trabzonspor golü atıyor. Diya Burga. Diğer gün Trabzonspor attı golünü. Beşiktaş 2, Trabzonspor 1. Trabzonspor'un şey golü geliyor Vodafone şey Arena'da. Şey ben neyim ya. Trabzonspor taraftarı şey seviniyor şimdi. Deplasmanda 2-1 oldu. oldu. Golü izliyoruz işte sevgili ben izleyiciler. Ama golü izlemedik. Trabzonspor bu golle farkı bile indiriyor. Skor 2-1 oldu. 2-1 oldu. Bak dakika 76'da 2-1. Şimdi Sosa. Sosa vuruyor. Kaleci de kaldı. Buton. 3 Mario Gomez. 68 Kuvareşma. 76 Diarakla. Trabzonspor farkı bire indirdi. Şimdi Bordo Mavililer beraber gol için gelecek. Diğer Guarga, diğer Guarga Judge <laughs> <laughs> Başta dakika 81 Sandres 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 gitti Sandres Sandres Gray Gray topağda, Gray Gray'da top hala Gray Douglas Pas geliyoruz Gray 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 gitti. Gray gol pozisyonunda. Gray çekiyor sana. Gray ama vurdurmadılar. <laughs> Serdar Kurtuluş. <laughs> Oyuncu değişikliğini yapalım. Arkadaşlar. Bakan Töre'yi alayım Marlo Gomez'in yerine. Tercan, kalıp dışı... Eşiktaş'ta birazdan sevgili izleyiciler bir değişiklik daha de olacak. Mario Gomez oyundan çıkacak. Gökhan Töre oyuna girecek. Üçüncü dakikada da golü vardı Mario Gomez'in uzaktan şutunda gol oldu. Ve Mario Gomez birazdan oyundan çıkacak. Cenk Tosun gidiyor. Cenk. Cenk gitti. Cenk Tosun. Cenk gidiyor. Gol pozisyonu. Cenk. Vuruşu. Top dışarıda. Cenk. Cenk Tosun dışarıya üçüncü gole yaklaşıyor. Beşiktaş Cenk gitti Cenk Tosun'u vurur şu anda dışarıya. Ve Beşiktaş'tan Mario Gomez çıktı. Gökhan Töre oyunda. Bakalım bu kalan dakikalarda Gökhan Töre ne yapabilecek? Trabzonspor'da da Jutge çıktı. Toral oyunda. Dakika 90 maçta. 90 artı ilave 4. 4 dakika evet. daha bu maçın heyecanı devam edecek. Evet. Skoru korumak evet. istiyor Beşiktaş. Evet. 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 Toral. Evet. Toral. Evet. Andreas Beck. Evet. 90 artı 3 oynanıyor maçta. Evet. Sosa. Sosa. Gökhan Töre. Gökhan. Gökhan Töre gidiyor. Gökhan Töre. Gökhan. Gökhan gidiyor. Gökhan Töre, Gökhan gol pozisyonu. Gökhan vuruyor, direkten döndü. Direkten döndü. Gökhan Töre sevgili izleyiciler, bu pozisyonu değerlendiremedi. Bidvel, Bidvel, Bidvel gidiyor. Galibiyete doğru gidiyor Beşiktaşlı. Maç bitiyor sevgili izleyiciler. Vodafone Arena'da Beşiktaş kazanıyor. Beşiktaş 2, Trabzonspor 1. Vodafone Arena'da kazanan Beşiktaş sevgili izleyiciler. Beşiktaş 2, Trabzonspor 1. Vodafone Arena'da sevinen Beşiktaş. Sevgili seyirciler. Süper Lig'in 12. Değil. haftasında Aynen PES 2016 ya. maçında Beşiktaş, Trabzonspor'u 2-1 etmeyi başarıyor. Golleri hatırlayalım. İşte maç, maçta dakika 3. Beşiktaş oyuna başlıyor. Sosa pasını veriyor. Mario Gomez vuruyor ve Beşiktaş'ı daha 3. dakikada 1-0'a geçiriyor. Uzaktan şutunu vuruyor. Kimsenin beklemediği anda gol oluyor ve Beşiktaş daha 3. dakikada 1-0'a geçiyor. Bu da başka bir pozisyonu Mario Gomez'e sevgili izleyiciler. Biz spor ekranlarında bugün Beşiktaş-Trabzonspor maçını sunduk. 2-1 kazandı Beşiktaş. Bakalım. E, golleri, pozisyonları izleyelim nasıl. Bu da Tosic'in pozisyonu. Bu şutta kale bulamadı Tosic. İşte uzaktan şutunu atıyor ama. Kaleyi bulamıyor Dusko Tosic. Bu şutta ve 68 Quaresma taş kullanıyor. Bekle oynuyor. Andreas bek pası veriyor. Quaresma gidiyor, vuruyor ve Beşiktaş 68. dakikada 2-0 öne geçiyor. Kaleci sadece bu topu izliyor. Quaresma çok sert vurarak kaleciye bu topu sadece izletiyor ve Beşiktaş 68. dakikada 2-0 öne geçiyor Quaresma ile. Ve dakika 74 Yar Raga'nın golüyle farkı bire indiriyor Trabzonspor. Ve bir de 89. dakika Cenk Tosun 3. golü değerlendiremiyor. Böyle pozisyonlar Trabzonspor'da 74. dakikada da golü bulmuştu. İşte Mario Gomez 3. dakika uzaktan şutu gollerle ağlarla buluşuyor top. Sevgili izleyiciler ve bu golle Beşiktaş ve bu gollerle Beşiktaş ki 1 kazanıyor. 3 Mario Gomez Beşiktaş 1-0 önde. 68 Kualeşma Beşiktaş 2-0 önde. Ve 74 Diyaroga ve Trabzonspor farkı 1'e indiriyor. 2-1 yapıyor ama o gol Trabzonspor'a etmiyor sevgili izleyiciler. Beşiktaş 2-1 kazanıyor. Ee, ve Beşiktaş e, galip gelmenin mutluluğunu yaşıyor. Evet arkadaşlar bugün sizlerle PES 2016'da Beşiktaş Trabzonspor maçını yaptık. PES 2016'da arkadaşlar. Gerçek maçın skoru kaç kaç olur? Yorumlara yazın. Beşiktaş mı kazanır? Trabzonspor mu kazanır? Gerçek maç nasıl olur? Bugün sizlerle arkadaşlar gerçek futbol spikeri spikerli yap, yaptık. Beşiktaş Trabzonspor maçını yaparak PES 2016'da bir videomuzun daha sonuna gelelim. Yarın Sporting Beşiktaş maçıyla karşınızda olacağız. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı Hiç unutmayın. Bay şey bay.